Atom kullanırken kullanıcı modunda bazen kullanabileceğimiz özel tuşlar da var. Bunlardan birisi editör. Editör tuşuna basıyoruz. Bastıktan sonra MIDI tuşuna basıyorum. MIDI maplama tuşuna basıyorum. Haritalandırma yapacağız. Şu Atom cihazının üzerindeki 4 tane düğmeye atama yapalım. Bakın, düğmeye tıkladım. Sonra bir nolu düğmeyi çeviriyorum. Bakın sol menüde göründü. Send kanalının düğmesini tıklıyorum. Çeviriyorum. İkinci tuşa atandı. Diğer kanalın için bu düğmeyi atadık. Sonra bu düğmeye tıkladım fareyle. 4 nolu düğmeyi oynattım. Sonra MIDI mapping düğmesini basıyorum. Bakın fare imlecinde orada. Çıktım. Şimdi bu düğmeleri kullanalım. Bakın yavaş çevirdiğim zaman düğme de yavaş tepki veriyor. Şurada görüyorsunuz. Hızlı çevirdiğim zaman düğme hızlı cevap veriyor. Hızlı bir şekilde açtım. Bakın ne kadar hızlı. İkinci düğmeye geçtim. İki nolu düğmeye geçtim. O da send kısmındaki düğmeyi değiştirecek. Evet. Yavaş da çeviririz. Şimdi 3 nolu düğmemizi çeviriyoruz. İster yavaş ister hızlı. O anki müziğinize göre değişir bu. Sonra 4 numaralı düğmeyi değiştirerek şarkının akışını değiştirebiliyoruz. Diğer MIDI cihazlarımıza da bolca atama yapabiliriz. Şimdi editör tuşuna basıp tekrar kullanıcı moduna döndüm. Buradan da düğmelere ses açma, kapatma, panlama gibi kendi normal fonksiyonlarını kullanabileceğiz. Bunu da bir sonraki derste görelim. Şimdi Atom cihazımızı kullanarak FL Studio'da kısa bir müzik yapacağım. Bunu da ilerleyen zamanlarda size nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yine çok basit bir şekilde. Hadi dinleyelim.
Give them nothing, just a little town, I can settle down. But I'm finishing the round, running lights, I'm gonna drown in light. Never appetite for drugs overnight. Come on, sort of be a give them nothing, just a little town, I can settle down. But I'm finishing the round, running lights, I'm gonna drown in light. Never appetite for drugs overnight. Come on, sort of be a give them nothing, just a little town, I can settle down. But I'm finishing the round, running lights, I'm gonna drown in light. Never appetite for drugs overnight. Come on, sort of be a give them nothing, just a little town. Down, but I'm finishing the round, running lights, I'm gonna drown in light. Never appetite for drugs overnight. Come on, sort of be a give them nothing, just a little town, I can settle down. But I'm finishing the round, running lights, I'm gonna drown in light. Night, come on, sort of be a give them nothing, just a little town, I can settle down. But I'm finishing the round, running lights, I'm gonna drown in light. Never appetite for drugs overnight. Come on, sort of be a give them nothing, just a little town.